Yayını lütfen beğenin, paylaşın. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak çok önemli. Yarın Kadıköy'de e, emekliler meydana inecekler. Arzu Lastikçi önderliğinde, Türkiye Emekliler Derneği'nin desteğinde. E, lütfen siz de yayını paylaşarak e, herkese duyurun. Duyurabildiğiniz herkese duyurun. Çünkü yüzde yirmi beş zamları kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Bunu da bir şekilde külliyeye duyurmamız lazım. Ne şekilde? İşte meydanlarda olarak. Uzun zamandır bunu talep ediyorsunuz. İşte Arzu Lastikçi bunu gerçekleştiriyor. Detayları anlatsın kendisi. Hemen aldım yayına. Merhabalar Arzu Başkanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Vallahi yarın için, sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Yarın için emekliler olarak heyecanlıyız <laughs> açıkçası. Ee, ben hep onu söylüyorum.
Evet, evet.
Diyorum yani şu E Y T yasası bir çıksa, şu E Y T'li arkadaşlar bir emekli olsa, bir emekli mücadelesine dalsak artık. Ben işte üç dört sene önce emekli olunca sabırsızlıkla beklemiştim E Y T'nin çıkmasını ve bilinçli bir emekli kitlesi gelmesini. Böyle siz yasa çıkar çıkmaz çat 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 koydunuz e, gücünüzü ortaya. Çok güzel bekledik.
<chuckles>
Vallahi tam beklediğimiz gibi oldu. Emeklinin ilk defa yıllar sonra sesi çıkmaya başladı Arzu Başkan.
Evet,
Yani e, emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
evet, evet.
Hakikaten önemli. Artık emeklilerin de bir sahip çıkanı var diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Türkiye Emekliler Derneği ile beraber de bir işbirliği içindesiniz.
<clears throat>
Müthiş müthiş oldu. Yani inanılmaz sinerji oluştu.
Evet.
Ve bu sinerji Kadıköy'e yansıyacak mı yarın? Hemen duyurusunu yaparak da başlayalım.
Tabii, e, tabii ki bekliyoruz. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. E, evet, sizin de dediğiniz gibi emekli olmayı tabii ki hayal ettik. Yıllarca mücadelesini verdik. Ben de üç sene önce emekli olmuştum. Ancak e, bırakamadım davamızı. E, geride kalan arkadaşlarımız için mücadele ettik. E, evet, emekli olduk. E, maalesef e, aldığımız maaşlarla geçinemiyoruz. İşte açlığa ve sefalete mahkum e, edildiğimiz ücretleri kabul etmiyoruz. Reddediyoruz ve buna hayır demek için birinci sebebimiz. İkinci sebebimiz E Y T'liyiz, emekli olduk. üç Mart'tan itibaren e, başvurularda bulunduk e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na, S G K'ya. Ancak halen daha e, maaşları bağlanamayan, çok zor durumda olan arkadaşlarımız var. E, bunun için sahaya geliyoruz. Evet, e, E Y T meselesi kökten çözülmedi. İki hakkımız masada bırakıldı. beş bin prim ve kısmi emeklilik mağduriyetimizin giderilmesi için iniyoruz sahaya. Bu A V O için, staj için, intibak için, e, geride kalan Bağkur için ve iki binli yıllar için, yani altmış altmış beş yaş emekliliği kabul etmiyoruz. Mezarda em-, e, emeklilik istemiyoruz, e, diyeceğimiz yarına herkesi bekliyoruz.
Yarın için emekliler olarak heyecanlıyız <laughs> açıkçası. Ee, ben hep onu söylüyorum.
Evet,
Diyorum yani şu E Y T yasası bir çıksa, şu E Y T'li arkadaşlar bir emekli olsa, bir emekli mücadelesine dalsak artık. Ben işte üç dört sene önce emekli olunca sabırsızlıkla beklemiştim E Y T'nin çıkmasını ve bilinçli bir emekli kitlesi gelmesini. Böyle siz yasa çıkar çıkmaz çat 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 koydunuz e, gücünüzü ortaya. Çok güzel bekledik. Vallahi tam beklediğimiz gibi oldu. Emeklinin ilk defa yıllar sonra sesi çıkmaya başladı Arzu Başkan.
Evet.
Yani e, emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Evet, evet.
Hakikaten önemli. Artık emeklilerin de bir sahip çıkanı var diyoruz.
Teşekkür ederim.
Türkiye Emekliler Derneği ile beraber de bir işbirliği içindesiniz. Müthiş müthiş oldu.
Evet.
Yani inanılmaz bir sinerji oluştu. Ve bu sinerji Kadıköy'e yansıyacak mı yarın? Hemen duyurusunu yaparak da başlayalım.
Tabii, e, tabii ki bekliyoruz. Öncelikle yayınlar diliyorum. E, evet, sizin de dediğiniz gibi emekli olmayı tabii ki hayal ettik. Yıllarca mücadelesini verdik. Ben de üç sene önce emekli olmuştum. Ancak e, bırakamadım davamızı. E, geride kalan arkadaşlarımız için mücadele ettik. E, evet, emekli olduk. E, maalesef e, aldığımız maaşlarla geçinemiyoruz. İşte açlığa ve sefalete mahkum e, edildiğimiz ücretleri kabul etmiyoruz. Reddediyoruz ve buna hayır demek için birinci sebebimiz. İkinci sebebimiz E Y T'liyiz, emekli olduk. üç Mart'tan itibaren e, başvurularda bulunduk e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na, S G K'ya. Ancak halen daha e, maaşları bağlanamayan, çok zor durumda olan arkadaşlarımız var. E, bunun için sahaya geliyoruz. Evet, e, E Y T meselesi kökten çözülmedi. İki hakkımız masada bırakıldı. beş bin prim ve kısmi emeklilik mağduriyetimizin giderilmesi için iniyoruz sahaya. Bu A V O için, staj için, intibak için, e, geride kalan Bağkur için ve iki binli yıllar için, yani altmış altmış beş yaş emekliliği kabul etmiyoruz. Mezarda em-, e, emeklilik istemiyoruz, e, diyeceğimiz yarına herkesi bekliyoruz. Yani sosyal güvenlik sisteminden kaynaklanan, e, mağdur eden bütün yasaların değiştirilmesi için, hakkımız için alanlara inmek zorundayız. Yoksa başka türlü bu haklar alınmaz. E Y T zaten bu mücadeleyi verdi. Bir örneği var ortada. E, E Y T, E Y T mücadelesi ve E Y T Federasyonu bir markadır diyoruz.
Aynen.
Mücadelenin markası olduk. E, burada da evet, e, valilikten izinlerimiz geldi. E, yarın otuz Temmuz Pazar günü saat on dörtte İstanbul Kadıköy, e, Meydanı'nda Atatürk heykeli önünde saat on dörtte, e, buluşacağız. E, bütün mağdur arkadaşlarımızla birlikte e, yeni emekli jenerasyon, yeni nesil diyelim. E, hepimiz toplanacağız, mağduriyetlerimizi anlatacağız, haksızlığa dur diyeceğiz ve haykıracağız, haklarımızı, hak olanı talep edeceğiz tabii ki. Burada, e, ben de davetiyelerimi mümkün olduğunca dağıtıyorum. Bugün Twitter'dan da arkadaşlarım şu anda saat on birde yine hashtagimiz başladı.
E, bütün işte basına, siyasi makamlara, her yere atacağız bugün. Benim de özel olarak e, attığım davetiyeler elimin ulaştığı kadar e, davetiyeleri atıyoruz. Bu arada Türkiye Emekliler Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Sayın Kazım Ergün'e, Sayın Genel Başkan'a, e, bütün yönetim kuruluna e, teşekkür ediyoruz. E, çünkü gerçekten de çok güzel bir destek verdiler bize.
Evet.
Ve e, biraz önce mesajlarını aldım. E, bir milyon emekliye mesaj attıklarını, yarın e, Kadıköy'e davet ettiklerini e, ve hatta daha bakamadım.
Evet.
E, bazı şubelerden de yine mesajlar gelmiş WhatsApp olarak bakacağım, döneceğim hepsine de. Teşekkür ediyorum. Hem sosyal medyada e, bizimle beraber bütün e, hashtaglerimize, çalışmalarımıza katıldılar. Gerçekten hani birlikten e, güç doğar, birleşe birleşe kazanacağız dedik ya. İşte bu destekleri tabii ki artırarak devam ettireceğiz.
Kesinlikle.
Hassasiyetlerine, desteklerine e, Sayın Genel Başkanımız e, nezdinde bütün yönetim kuruluna, e, buradan e, Emin Bey'e de ayrıca teşekkür gönderiyorum. E, sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet.
Toplumumuzun genel sorunu, yani emekliyiz, hepimizin ortak sorunu, ortak meselesi. E, gerçekten de açlık ve sefalete mahkum edildiğimiz, e, sabahın endişesini taşırken aylar sonrasında ötelendiğimiz bir dönemi kabul etmiyoruz. Kesinlikle etmiyoruz. Ya, ya, sorun.
Şimdi yarınki basın açıklaması ya gerçekten çok önemli. Çünkü ha-, hakikaten de emeklinin bu anlamda meydanlarda sesini duyuran, e, şu anda bir tek federasyon var. Sahip çıkan siz ve federasyon ve Türkiye Emekliler Derneği var. Ben gerçekten çok rica ediyorum arkadaşlar. Bu yayın için özellikle rica ediyorum. Boş verin her şeyi. Lütfen bu yayını paylaşın. Lütfen bu yayını beğenin. Neden biliyor musunuz? Yarın o Kadıköy meydanı eğer miting alanı gibi olmazsa, evet Arzu Başkan basın açıklaması yapacak, çok önemli. Ama orası bir miting alanına dönmezse, binlerce emekli orada olmazsa artık hani kapatıp dükkana gidelim mi, ne yapalım yani? Daha ne yapsın yani federasyon? Bakın miting gibi alan organize ediyor. Valiliklerden izinler alınıyor ve koşturuluyor, ediliyor, bir emek, bir çaba var. Neden? Hakkımızı aramak için. Eğer siz olmazsanız, siz destek vermezseniz bu çabalara hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı kalmayacak. O yüzden o Kadıköy meydanının yarın tıklım tıklım dolması gerekiyor. Ben çok rica ediyorum sizden. Bakın davetiyeyi de paylaştım. Twitter'da da var. Bu davetiyeyi de paylaşın. Her yerde paylaşın. Arzu Başkan'ın tweetlerini paylaşın. Ee, Kadıköy'e gel sesini duyur tagına Twitter'da destek verin Twitter kullanabilenler. Çok önemli lütfen ya, ben de çok rica ediyorum. Buyurun.
Arzu Hanım,
Öğrenecekler.
yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş buldum.
Şimdi ben ekleme yapmak istiyorum. İstanbul'a seslenmek istiyorum özellikle. Şimdi malum ekonomik şartlardan dolayı yine şehirler arası gelecekler var biliyorum. Ankara'dan, İzmit'ten, e, E, yoğunca bir katılım olacak ama İstanbul'daki emeklilere gerçekten sadece emeklilere değil onların çocuklarına da
Evet, var, var.
Tabii.
e, tüm halkımıza buradan çağrı yapalım. Buyursunlar, gelsinler. Eğer gerçekten seslerini duyurmak istiyorlarsa, gerçekten memnun değillerse yarın Kadıköy Meydanı'na akın etsinler ve iktidara seslerini oradan duyursunlar. Yani e, hep deriz ya öyle klavyeden yazmakla olmaz.
Hmm.
O yüzden ben şahsen de siz de şimdi devam edeceksinizdir bu anonslara. Ee, özellikle istiyorum. İstanbul'a da güveniyorum. İstanbul tepkisini koymayı bilen bir şehrimiz. Ee, dolayısıyla oradaki, çünkü E Y T mitinglerinden biliyoruz. O katılımları, o milyonları oradan takip ettik yıllarca. Yine hem E Y T'lileri, E Y T'den emekli olmuşları akın akın Kadıköy Meydanı'na davet ediyoruz. İstanbul çok önemli.
Yani çok önemli.
Yarın kitlesel olarak e, saha çalışmamızı tamamlayacağız bu e, isteklerimizi, e, mağduriyetlerimizi dile getireceğiz. Evet, e, sesimizi duyduklarına inanıyoruz ama e, seçimleri beklemesinler. Çünkü bu açlık ve sefalet, e, evet bütün haklar e, çok önemli ama insanların bir ekmeğe bile muhtaç bırakılması çok ciddi bir problem. O yüzden biz böyle seçim bekleyecek vaktimiz yok bizim.
Evet.
E, sandık bekleyecek vaktimiz yok. Bir an evvel bu iyileştirmelerin yapılması gerekiyor. Bizim ölmemiz gerekmiyor yani açlık ve sefalete sürüklenen, ekonomik ve sosyal çöküşe geçen bir aile, bir insan diyelim nasıl yaşayacak? Buhrana sürüklenen bir insan nasıl sağlıklı düşünecek, nasıl sağlıklı bir hayat yaşayacak, nasıl sağlıklı beslenecek? Onun için önce insanların ekonomisi. Dediğimiz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızı da bekleriz yarın e, basın açıklamamıza.
İnşallah.
İstediğimiz zamları e, gerçekten de bunu canı gönülden söylüyorum. Çünkü biz halkız. Biz tabii ki bekleriz. Gelsinler, başımızın üstünde yerleri var. Buyursunlar bize beklediğimiz zammı, yani insanca yaşayacağımız oranları bizlere orada bütün Türkiye'nin önünde bizzat e, söyleyebilirler. Bekleriz. Çok teşekkür ediyoruz size de.
Tabii ki.
Dediğim gibi e, Şebnem ve Bülent e, Boğa ikilisine sizlere destekleriniz için verdiğiniz bu zamana kadar ve bundan sonrası için de teşekkür ediyoruz şimdiden.
Teşekkür ederim.
Siz de iyi ki varsınız, var olun.
Ne demek.